İşi biraz zor gibi görünüyor. Bunların çoğu meslekte ben hep anlattım. Yeni çapa yaptım. Heh. Ha, buradan da çekebilirsiniz. Güz yemişi, güz zeytini, Japon zeytini çok adı var. Hatta onların sarı şöyle de çekebilirsiniz. Gelir. Fide almaya gelirler. Köşede sarı domates vardı da. Onu bir daha çekelim.
Kastını şöyle basit söyleyelim. Diyelim ki Nisan'dan itibaren bu gözler doğmaya başlıyor. Temmuz, Ağustos gibi olgunlaşıyor. Hangi bitki olursa olsun açan çiçeklerin tamamı asla meyve dönmez. Onun normal kabul ettiğimiz bir süreci vardır. Diyelim ki yüz çiçekten on tanesi meyveye döner. Bu normal kabul edilebilir. Bunun birazcık üstü belki tolere edilir. Ama diyelim ki iki katı, yani diyelim ki yüz çiçekten yirmi yirmi beş tanesi üst üste iki yıl böyle meyve verdiğini düşünün. Biz buna rastlıyoruz. Ağaçlarda intihar etme diye bir şey de var. Yani ağaç kuruyor.
Yani ağaç bir şekilde ölümüne gidiyor yani. Dolayısıyla neyse normali aslında onu yakalamak lazım. Ama işte bu küresel ısınma hakikaten bu ve buna benzer birçok olumsuzluklara da sebep olabilir. Ve bundan sonra böyle şeylere rastlarsak da yadırgamayalım. Çünkü ekoloji değişiyor, bitki deseni de değişiyor. Belki birçok bitki hakikaten bu anlamda yok olacak. Belki bu kadar sıcaklığa dayanabilen yeni bitkilerin belki ortaya çıkması imkan verecek.